TRT'nin pazartesi günlerine damga vuran dizisi Alparslan Büyük Selçuklu yoluna çok iyi bir şekilde devam ediyor. Barış Arduç ve Fahriye Evcen'in başrollerinde yer aldığı dizi reytinglerde zirveden düşmüyor. Öte yandan Alparslan Büyük Selçuklu'da yaşanan bir ayrılıkla ilgili gerçek resmen ortaya çıktı. Geçtiğimiz bölümlerde Bizans tarafından Alparslan'a meydan okuyan ve giriştiği mücadele sırasında öldürülen Çortunel karakterini canlandıran Ogeday Girişken, Acun Ilıcalı'nın açıkladığı Survivor 2022 All Star'da kendisine yer buldu. Bu gelişme sonrası çeşitli iddialar gündeme geldi. Başarılı oyuncunun Survivor nedeniyle Alparslan Büyük Selçuklu'dan ayrıldığı öne sürüldü. Ogeday Girişken'in Selçuklu macerası sadece 2 bölüm sürmüştü. Ogeday'ın Survivor sonrası daha fazla öne çıkacağı düşünülüyor.